Şey o böyle kamera şey senin ekranda gözüküyor ya.
Size hayatınızın storiesini çektim. Onun için böyle söylüyorum.
Nilüfer Rotaract Kulübü olarak şehrimizin emekle yoğrulmuş zanaatlarını ve bu zanaatlara hayat veren ustaların hikayelerini sizlerin karşısına çıkarmak için yola çıktık. Bu serimizin ilk konuğu yıllardır sanatını emek, sabır ve incelikle işleyen cam sanat ustası Ümmühan Ağırman. Kendisine atölyesinde konuk oluyoruz. Ümmühan Hanım, bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben 82 doğumluyum. Trabzon'da doğdum, büyüdüm. Daha doğrusu ilkokul ve ortaokulu köyde okudum. Liseye başlayacağım zaman da Trabzon şehir merkezine taşınıp orada okumaya devam ettim. Küçüklüğümden beri hep böyle köyde doğduğum için ve hani ve belki mizacımdan da kaynaklı hep böyle doğadaki malzemelerle hep bir şeyler vakit geçiriyordum, işte oyalanıyordum. Kendimize, arkadaşlarımla birlikte de kendimize işte oyunlar kuruyorduk. Ama ortaokul döneminde böyle bir elektriğe merak saldım ben, böyle işte elektrik lehim yapıyorum, lamba kablolarını uzatıyorum falan. Sonra ortaokul sonunda meslek lisesi sınavları oluyor. Ben de işte o sınavlarda hep böyle elektrik bölümlerini yazmıştım. Ve elektrik bölümünü <laughs> kazandım. Sonra Trabzon'da işte babam beni kayıt yapmaya gittiği zaman okul puanım yüksek diye beni bilgisayar bölümüne yazmışlardı ve tabii bu yıl 95-96'lar sanırım. Hani o zaman ben bilgisayarın hiçbir fikrim yok. Ama bilgisayar okudum. Benim de okuduğum dönemde de alan sınırlaması getirilmişti. Yani okuduğunuz bölümü üniversitede de seçiyorsunuz. O yüzden ben üniversitede de bilgisayar okudum. Yani 2 yıllık bilgisayar okudum. Hiç aklıma da böyle farklı bir alanda okumak, hiç öyle bir şey düşünmedim. Yani öyle bir aileden de öyle bir şey olmadığı için yine bilgisayar okudum. Okurken üniversite döneminde aslında ilk camla tanışmam üniversite döneminde oldu. Merakla başladı, böyle hazır boncuklardan takılar yapıyordum.
Sonra kendi cam boncuğumu yapsam nasıl olur diye böyle aklımdan fikirler geçiyor ama hiç o güne kadar nazar boncuğunun bile nasıl yapıldığını hiç düşünmemiştim. Sonra internette bir İstanbul Beykoz'da Cam Ocağı Vakfı'nın web sitesine denk geldim. Orada cam boncuk yapımı ile ilgili bir şey vardı. İşte atölye çalışması. Çok şaşırdım. Aa, gerçekten var mı falan diye. Okul bittikten sonra bir yıl kadar çalıştım Bursa'da. Daha sonra İngiltere'ye gittim. Orada au pair olarak bir 2,5 yıl kadar kaldım. O dönemde orada tekrar araştırmaya başladım. Çünkü hep aklımın bir köşesinde cam vardı. Orada araştırmaya başladım ve 2 yılda bir düzenlenen bir cam bienalinde böyle başlangıç seviyesinde bir 3-4 günlük cam boncuk atölyesine katıldım. Ondan sonra da bu yolculuğum başladı. Yani 2006'ydı sanırım ilk eğitim aldığım zaman. Ondan sonra 1,5 yıl kadar Türkiye'ye döndükten sonra 1,5 yıl kadar evde atölye kurdum. Evde balkon, kapalı küçük bir balkonumuz vardı. Orada atölye kurdum, orada çalıştım. Sonra burası oldu. Yani 15 yıldır da Balibey Han'dayım.
Peki zanaatınıza başlamanıza vesile olan bir kişi veya bir olay var mıdır? Yani olayı zaten anlattınız ama bir kişi var mıdır?
Kişi de yok, tamamen içgüdüsel.
Yani içinizde olan bir şeydi.
Aynen, tamamen o içgüdüsel bir arayış içerisinde olma haliyle oluştu. Öyle diyebiliriz yani. Dediğim gibi hiç daha önce hiç düşünmemiştim bile cam, boncuk bile nasıl yapılır hiç düşünmemiştim.
Bu işi meslek olarak seçmeye karar verdiğiniz anınızı hatırlıyor musunuz?
Aslında bir karar vermedim ben. Tuhaf insanlar değil mi düşünür. Yani şöyle, bilgisayar okuduğum dönemde de biz hem tasarım dersleri görüyorduk hem programlama dersleri. Ben yani tasarım kısmında hani daha çok benim ilgimi çekiyordu, programlama değil. Ama bir şeyleri elimle yapmayı daha çok sevdiğimi fark ettim. O yüzden hani elimle bir şeye şekil vermek, üretmek benim şey oldu, benim modum yani. Beni tutan şey oldu. Çünkü çok da kolay bir şey değil. İlk işte eğitim aldıktan sonra da hiç bilmiyordum yani bunu yapacak mıyım, yapmayacak mıyım. Sadece işte böyle akışında ilerledi yani. İşte Türkiye'ye geldim. Bir yere girip herkes bir yere girip çalışmamı bekliyordu. Ben sadece işte evde atölye kurdum. Sonra işte yine böyle ufak eğitimler aldım yine böyle yurt dışından gelen farklı hocalardan. Öyle atölye kurdum. İşte birazcık üretmeye başladım ama yani bu 1,5 yıllık evdeki süreç de çok kolay geçmedi. Böyle birazcık şeydi yani. Zordu ama bir şekilde de ilerledi yani. Ve burada oldum ve böyle şey yaptı, devam etti. Yani tam olarak iş olarak da düşünmedim ama işim gibi oldu. Böyle bir akışta oldu yani. Böyle herkes şey programlar ya, ben de hiçbir şey programlı değil.
<laughs>
İçgüdüsel ilerliyor.
Yaptığınız zanaatı birkaç cümleyle tanımlamak isteseniz nasıl tanımlarsınız?
Tamam.
Sizin için cam sanat ustası olmak, bununla ilgilenmek nasıl bir şey?
Ya böyle şey, elinde bir malzeme var, çubuk. O ateşte eriyor ve sen ona şekil veriyorsun. Yani aslında cam orada ateşte pişerken insanın ruhu da pişiyor gibi geliyor bana. Yani orada bir eriyor, macun kıvamına geliyor. Sonra hemen orada bir şekil veriyorsun. Şekil veremezsen tekrar sertleşiyor. Bazen çatlıyor, parçalara ayrılıyor. Yani bizim gibi, yani bizim ruhumuz gibi böyle şey geliyor bana. Yani çok özgür bir malzeme, renkli bir malzeme. Sen ona şekil veriyorsun o anda.
Güzel tanımladınız. <laughs>
Bu işin ustaları sadece böyle butik yerlerde mi yoksa mesela büyük işletmelerde bu ustalar iş buluyor mu şu an?
Yani şey dediğim gibi ben normalde dışarıdan eğitimler alarak başladım. Benim başladığım dönemde çok fazla ya eski ustalar vardı. Hani böyle tatil yörelerinde zaten gidince hep görünür işte orada çalışan, Şalimo'da çalışan ustalar. Onlar bizim eski ustalarımız. Ama ben daha çok eğitim alırken böyle onlarla bu işe girdikten sonra tanışma fırsatım oldu. Benim sürecimde ben böyle hep yurt dışındaki hocadan ya da buraya geldikten sonra yine cam ocağında yurt dışından gelen hocalardan eğitimler alarak başladım. Ama üniversitede cam bölümü açıldı daha sonra işte. Daha şu anda Anadolu Üniversitesi cam bölümü bayağı bu konuda şey öncülük yapıyor. İşte Eskişehir'de cam, Odunpazarı'nda camla ilgili çok fazla atölye kuruldu. Yani çok bayağı bir gelişti. Benim sürecimde böyle işte kendi imkanlarım dahilinde gelişti. O yüzden mutlaka bir eğitim almak gerekiyor. Çünkü camı aldım, işte ateşe tuttum falan, hani olmuyor. Onun için bir tekniksel kısmı öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden minik eğitimler almanız gerekiyor. Sonrasında da şey çok fazla pratik yaparak eliniz alışıyor ve gelişiyor. O da bir sabır süreci, yani elinizin alışması, gelişmesi için. Eliniz alışıp geliştikten sonra da sizin yaratıcılık kısmınız devreye giriyor. Eğer sizde farklı bir şey varsa tohum, o sizinle birlikte camda da çiçek açıyor. Farklı farklı tasarımlar ortaya çıkıyor.
Aslında siz 95'te yazılım vesaire okusaydınız o işte de bayağı çatı menüsü olmuşsunuz.
<laughs> Yok ya. <laughs> Evet, bilmiyorum. Yok, hiç pişman değilim.
O dönemde yazılımcı olan bir avuç insan vardı.
Ben ilk internete nerede girdim biliyor musunuz? Almanya'da. Kardeş okul projesi vardı. Almanya'ya gitmiştim.
Üniversite okurken mi?
Hı, lisede.
Ha, lisede.
Tophane'de okudum ben. Bizim kardeş okulumuz var.
Ha, çok güzel.
Yani ben 2 yıl Trabzon'da okudum. Sonra buraya taşındık işte ailemle birlikte. Çünkü Trabzon'da ailem köyde devam ediyordu. Babam orada çalışıyordu. Emekli olduktan sonra şey yaptık işte.
Hep birlikte buraya geldik. Sonra Tophane'de okudum. Hatta ilk geldiğim zaman işte Tophane'nin kardeş okul şeyi var Almanya'da. Ben de işte oraya başvurdum. Yani bu okula yeni geldim falan. Yani tamamen <laughs> ya beni seçmeleri de şey tesadüf aynen.
Şans eseri biraz.
Sonra Almanya'ya gittim. Orada bir 3 hafta kadar kaldık işte. Hem böyle minik staj gibi bir şey yaptık. Hem de böyle kültürel bir şey oldu. Orada bizi işte okulda ilk girdim. Orada ilk Google'a orada girdim ben. Yani orada böyle.
Hmm.
<laughs>
Tophane de bayağı iyi bir meslek lisesi gerçekten.
Evet, bizim zamanımızda bayağı iyiydi.
Sene kaçtı?
Ben ne zaman gittim? Deprem 99'da oldu. 99'da galiba. Depremin olduğu şeydeydi.
Yıldır.
O zamanlar. Kader size inatla yazılımcı olun demiş aslında da.
<laughs>
<laughs> Sana öyle geliyor. <laughs> Yani bilgisayarım bile yok benim şu.
Ama kader bu çevreden de ayırmamış yani yine.
<laughs> Ay evet ya, ben buradan yukarı okula giderken burası harabeydi yani.
<laughs>
<laughs> Yani benim buraya gelmem de tesadüfi bir şeydi, böyle çok komik. Bir kişi, bir tane gümüş yapan bir ustayla tanışmıştım. O da buradan, ben burada yokken, ben İngiltere'deyken buranın restorasyonu tamamlanıyor. Yani çünkü ben o zaman burası harabeydi. Sonra ben döndükten sonra şey oldu, işte bir usta bana buradan bahsetti. İşte burada böyle atölyeler olacak. Ben de orada atölye şey yapacağım. Sen de istersen şey yaparsın, gelirsin benim yanıma falan diye. <laughs> Sonra benim burada atölyem oldu. Çok böyle işte şeydi, komik oldu yani.
Şimdi 15 yıldır aynı atölyede misiniz peki?
Evet, çok istikrarlıyım. Burada ilk gelen kişilerden bir iki kişi kaldık yani. Aynen.
Peki o ilk taşındığınız zamanlarda buranın turistler için hani böyle gerçekten turistleri çekti mi?
O turist kısmı birazcık olmadı çünkü rehberler buraya bir türlü, yani Kozahan olduğu için ve bir sürü noktalar var.
Hı hı.
Aslında turlar şu yukarıdan böyle transit şeye gidiyor işte. Ya üstten otobüsler geliyor.
Ulu Cami'nin oraya ve çarşıya.
Ha, aynen direkt oraya gidiyorlar. Yani yürüyerek gidiyorlar. Buradan çok nadir yani birkaç tanesi. Onlar da böyle transit hani şey yapıyor. O yüzden rehberler ya da turlarla ilgili çok bir şeyimiz olmadı yani bizim için.
Yani otopark sorunu mu diyeceğim ama
Otopark bizim için bir sorun ama geçerken de hani buradan böyle üstten geçiliyor. Yani merdivenler çok kötü. Yani yapılış şeyde de sıkıntı var. İnsanlar inerken zorlanıyor.
çok dik.
Artık ben de zorlanıyorum yani <laughs> 15 yıl sonra benim de dizlerim ağrıyor. Çok dik yani, o fiziksel olarak da şey sıkıntılı yani. Şey gibi burası. Hep burada hep pandemi varmış gibi yani. Aslında şehrin merkezindeyiz. Aşağıdan yukarıdan her yerden insan akıyor ama biz sanki böyle bir fanusun içinde görünmezmişiz gibi.
Kozahan da mesela çok kalabalık ama mesela İpekçilerden başka bir şey yok.
Yok.
Burası aslında daha çeşitli. Hani gezip dolaştığımızda hat ustası gördük. Usturlap dediniz sanırım mesela. İlk defa duydum. Hani buradaki atölyeler aslında daha dikkat çekici. Ama dediğiniz gibi uğrayan çok insan yok.
Yok yani böyle bir kompleks de Türkiye'de hiçbir yerde yok. Böyle katlı bir atölyelerin olduğu bir han yok. Mekan olarak böyle bir yerde olmak çok güzel. Çünkü yapı olarak bize uygun. Hani hem sanat hem tarihi mekan olduğu için. Hem de ekonomik olarak da hani o ilk kuruluşundaki amacı zaten zanaatkarlara destek olmaktı. O yüzden de şey de uygundu. Kirası ya da diğer şeyleri. O yüzden de hani o bizi de burada tutan bir şey oldu ama işte tutunamayanların çoğu gitti falan. Ya da farklı şeyler oldu.
Kullandığınız malzemeler ve araçlar nelerdir? Bunların özel anlamları ve özel isimleri var mı?
Şöyle şalümo dediğimiz benim kullandığım teknik açık alevde cam boncuk yapımı. O da masa üstünde bir şalümomuz var. Oksijen propan gazıyla çalışıyor. Hemen şimdi böyle mesela. Bu şalumoda çalışıyoruz. Özel olarak üretilen renkli cam çubukları kullanıyorum. Bu cam çubukları İtalya'dan geliyor. Özel olarak bu iş için üretiliyor. Sodalı dediğimiz yumuşak camlar. Yani çabuk eriyip hızlı sertleşiyor. Ama 1200 derecelik alevde cam boncuk yapıyoruz. Buradaki ateş küçük gibi gözüküyor ama ısı derecesi çok yüksek. Şu gözlüğü kullanıyorum.
<laughs> Çok yakıştı.
<laughs> Gözümü hem cam patlayabiliyor ondan korumak için hem de ateşin içini görüyoruz çalışırken. Yani güneşe güneş gözlüğüyle bakarsınız ya, o mantık gibi düşünün. Özel bir gözlük. Böyle çelik çubuklarımız var. Cam boncukları yaparken bu çubukları kullanıyoruz. Farklı böyle yardımcı aletlerimiz var böyle kesmek için, şekil vermek için. Bu şekilde.
Peki bu çubukları buladığınız beyaz şey ne?
Kaolen, bunu yapmamızın sebebi de cam eriyip buna sarıyoruz. Soğuduktan sonra boncuğu buradan kolay bir şekilde çıkarabilmek için diğer türlü çelik çubuğa yapışır, çıkaramayız. O yüzden her kullanımda çubuklarımı böyle şey yapıyorum. Gelenler tütsü mü, maytap mı falan diye ilk başta böyle bir şey yapıyorlar. Kafaları karışıyor. Ama normal figürleri çalışırken çelik çubukları kullanmıyoruz. Sadece cam kullanıyoruz. Cam çubukları kullanıyoruz. Delikli boncuk yaparken kullanıyoruz çelik çubukları. Soğutmak için böyle fırına koyuyorum ya da özel bir kumumuz var. Onun içine koyuyoruz. Orada soğutuyoruz.
Daha böyle yavaş yavaş soğuyor ve çatlamamasını sağlıyor. O şekilde.
Yaptığınız işte en çok dikkat gerektiren nokta nedir?
Ateşle oynadığım için <laughs> o yüzden yani tabii şey iş güvenliği önemli.
Hepsi. <laughs> Bu sanatta usta olmanın olmazsa olmazları nelerdir?
Bilmiyorum.
Çok pratik yapmak olabilir mesela.
<chuckles> Yani şöyle, aynen çok fazla pratik yapmak gerekiyor ki bir seviyeye ulaşın. Sonrasında zaten yani ben oldum diye bir şey yok. Benim tanıdığım ustalar var. Hala yani 80 yaşında hala üretiyorlar. Tabii ki böyle yurt dışındaki usta demeyelim de sanatçı olan kişiler tabii ki onların işleri galerilerde şey yapılıyor. Ama şeyi fark ettim ben, yani ünlü, çok böyle çok pahalı işleri olan sanatçıların atölyelerinde bulundum ve birlikte yemek yedik, vakit geçirdik falan. Sonra ama şey olarak, insani olarak şey görüyorsun. Yani herkes insan, herkesin böyle çok şeyleri var, zaafları var. Hani çok da böyle şey yapmamak lazım yani böyle büyük şey olmalıyım falan yani akışında olduğu kadar yani öyle gereksiz hırslarda olmamak gerekiyor. Yani bakıyorsun hani sen, o çok dışarıdan bakılınca o çok ünlü bir sanatçı ama o kendi iç dünyasında onun da bir sürü şeyleri var.
Sorunları, problemleri, hayat gayesi.
<chuckles> Yani aynen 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 satış kaygısı olabiliyor yani yaptığı iş beğenilmediği zaman şey olabiliyor. O yüzden çok da böyle hırs yapmamak gerekiyor. Yani hırs yapmak gerekiyor ama öyle çok gereksiz hırslarda olmamak gerekiyor yani. Yaptığını en iyisini yap. Yani seni tatmin etsin, mutlu ol, yaptığın işten zevk al ve ürettiğin şeyde mesela benim için en büyük şey minicik bir boncuk olsa bile onu alan kişinin yani mutlu olması. Yani ona keyif vermesi, taktığı zaman iyi hissetmesi. O yani. O yüzden böyle çok böyle değişik işler yapayım. Benim şeyim bu. Yani çok da bazen zorlamanın anlamı yok. Yani farklı bir şeyler yapacağım falan diye. <chuckles> Öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Yani yaptığımız işte hizmet sektörü gibi bir şey olmayıp hani özel zevklere hitap eden bir şey olduğu için de bu sizin için satışta da zorluğa sebep oluyordur illaki diye düşünüyorum ama.
Evet, üretmek çok güzel bir şey ama satış, pazarlama çok zor bir şey. İnsanın kendi yaptığı ürünü satması da zor. Ona fiyat vermek de zor. Çünkü yani Türkiye'de zaten parayla ilgili genel olarak bir şeyimiz var. Zaten kıtlık bilinciyle büyüdük hepimiz. O yüzden bir kadın olarak da böyle bir para kazanmak sanki bize böyle şey gibi Biz hak etmiyormuşuz gibi bir sürü böyle değişik değişik kodlarımız var. O yüzden böyle bazen şey oluyorum yani normalde onun altında söylüyorum falan böyle. Yani bir türlü o şeyi ellerinde söyleyememe gibi şeyler ben kendi açımdan yaşıyorum. Yani fiyat koymak gerçekten zor. Bir de şu an Türkiye'de zaten sanata, el yapımı ürünlere bakış açısı da o kadar insanlar açısından şey değil. Ben de yaparım kafası olduğu için. Yani oradan böyle tatmin olmak zor ama insanların hani ne olursa olsun bir şekilde almaları, beğenilerek almaları çok güzel bir şey. Yani onu takmaları ya da çok sokakta yürürken benim kendi yaptığım bir şeyi birisinin boynunda görünce falan çok böyle mutlu oluyorum yani. Bazen otobüste giderken böyle durakta duran bir kişinin ya da yolda yürüyen bir kişinin kulağında benim yaptığım küpeyi görüyorum. Aa falan böyle oluyorum yani. Çok güzel bir şey.
Ürünlerinizi tek tek hatırlıyorsunuz o zaman.
<coughs> Bazılarını yani evet spesifik şeyleri hatırlıyorum. <laughs> Çünkü şöyle, tabii şimdi şöyle ürün yaparken şimdi Uğur Böceği, herkes Uğur Böceği yapıyor. Hani birazcık daha şimdi genel herkesin yaptığı şeyleri de yapıyoruz. Ama ben böyle daha çok yani bu işe başladığımdan beri hep kendime özgü bir şeyler yapmaya ve katmaya çalıştığım için böyle kendime ait de bir şeyim oluştu. Bir farklı bir şey olsa hemen benim olmadığını şey yaparlar, anlarlar. Yani öyle bir kendiliğinden bir şey oluştu, bir ruhu var.
İmzanız var yani.
Evet, bir ruhu var benim kendi yaptığım ürünlerde. O yüzden o güzel bir şey. <laughs>
Peki hiç böyle yaptığınız ürünleri taktığınızda, ettiğinizde böyle durdurup soranlar oluyor mu?
Durdurup soranlar olmuyor çünkü çok fazla <laughs> takmıyorum. Ama şöyle komik bir şey oldu. Bir 2-3 hafta önce şeyde Fas'taydım. Orada böyle fotoğraf çekmek için yaptığım kolyelerden birkaç tane böyle götürmüştüm. O yüzden takmıştım da. Oradakiler aa ne kadar güzel falan böyle şey yapmışlardı böyle çok güzel falan böyle. O şey oldu yani.
Fas'a bile duyurdunuz.
<laughs> Aynen. Yani normalde kendim takmadığım için çok fazla kendi yaptığım şeyleri o yüzden şey olmuyor ama orada olmuştu. Yani taksam olacak.
<laughs> Yıllar içerisinde bu kullandığınız tekniklerde bir değişiklikler oldu mu?
<laughs>
Olduysa da siz bunlara nasıl uyum sağladınız?
Şöyle, teknik olarak yani yeni öğrendiğim teknik oluyor. Onu uyguluyorum ya da kendi kendime keşfettiğim şeyler olabiliyor. Onları uyguluyorum. Bazen de eğitim alıyorum ve uygulamıyorum. Öyle şeyler de oluyor.
Peki
<laughs> Yine kendi tarzımda devam ediyorum falan.
kullandığınız araçlarda değişiklikler oluyor mu? Yani yeni modelleri ya da çok daha iyisi.
Yeni yeni aletler alıyorum. Onlar benim bebeklerim mesela böyle. Mesela şunu İtalya'da almıştım bu makası. Bayağı böyle pahalı bir makas. O yüzden böyle çok kıymetli. Bu aletleri yapan zaten bir kişi var orada. Bazı aletleri babama yaptırıyorum. Mesela ilk bu işe başladığımda o da çok kıymetli. Babam da böyle şey yani zanaatkar şey eli çok beceriklidir. Her şeyi yapar. O yüzden birçok şeyi mesela şunları falan İlk başladığım zaman her şeyi tabii ki öyle bir bütçem olmadığı için ve her şeyi alamadığım için şey yapmıştım işte babama şunu şunu yap falan diye. O bana öyle bana sağ olsun yapmıştı. Onun yaptığı aletleri kullanıyorum. Ondan sonra işte yeni şey oldukça yeni aletler de alıyoruz. Bütçe el verdikçe çünkü çok uygun değil şeyler. Yani fiyatlar. O yüzden öyle şey oluyor. Hem kendimiz yapıyoruz hem de alıyoruz. Alınca da çok mutlu oluyoruz. <laughs> En büyük mutluluk yeni camlar almak, yeni malzemeler almak. <laughs>
Peki bu zanaata karşı gençlerin ilgisini nasıl buluyorsunuz ve bu yaptığınız zanaat dalında çırak yetiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Aslında gençler değil de çocuklar çok şey. Çocuklar yani küçük yaş grupları daha böyle ilgili, seviyor böyle onlar için böyle bir sihirmiş gibi geliyor böyle ateşte çünkü bir şey yapıyorsun. En hiperaktif çocuk bile ateşe oturttuğum zaman böyle o sakin sakin yapıyor. Anneleri bile şaşırıyor yani. Gençler çok biraz daha ergenlik dönemi ve şey olduğu için onlar çok böyle bir şey yok, ilgisi yok gibi. Ama şöyle bir şey var. Yani çocukken buraya gelip boncuk yapmış kişiler sonra üniversiteye başlıyorlar ve buraya geliyorlar. Beni tanıdın mı? Beni hatırladın mı falan diye. O çok güzel bir şey. Yani o mesela bazılarının gerçekten dokunmuş oluyorsun ve o hani elinden gelse o bir atölye kuracak ve onun devam edecek. Tabii ki onlar az sayıda ama yani küçükken o tohumlar ekilirse büyüdüklerinde şey olabilir. Onlar da çiçek açabilir, yeşerebilir ya da o tadı almaları lazım ama sanırım küçükken yani büyük yetişkinlerde o kadar şey olmuyor. Var ama öyle çok böyle fazla değil. Şu anda zaten herkes daha çok teknolojik ilerlediği için.
Peki bu alanda imkanınız olsa çocuk atölyeleri açmayı düşünür müsünüz?
Aslında yapıyorum ama işte buraya gelmeleri lazım. Bazen okullara gidiyorum, okullarda yapıyorum. İşte etkinliklerde yapıyorum. Yani bir sürü çocukla böyle şey oluyorum, hoşuma gidiyor. Yani küçücük ana sınıflarında bile çocuklarla boncuk yaptık. Birlikte tabii onlar da ateşli olduğu için yani onlar tek başlarına bıraktım.
Hı.
Birlikte yapıyoruz ama o çok güzel bir şey. Yani onların o oradaki o tepkileri yani şey böyle paha biçilemez. <laughs> Dediğim gibi onların akıllarında kalıyor.
<chuckles>
Hatta bazen aynı okula tekrar gidiyorum. Bir sonraki yıl gidiyorum. Mesela bazı çocuklar tekrar orada devam ediyorlar. Hemen işte ilkokula başlamıyorlar. Şeyi hatırlıyorlar. Ben şunu yapmıştım falan diye böyle. O çok güzel bir şey. Yani onlara dokunmak güzel bir şey. Ki şeyde yani yurt dışında da festivallere gittim ve orada da çok böyle cam yaptırdım yabancı çocuklarla falan.
Hı.
Çok fazla böyle farklı şeylerle çocuklarla yaptım yani.
Özel çocuklarla hiç deneyimlediniz mi?
Deneyimledim.
Aynen o otizmli de yapmıştım. Yani çok çok değil ama böyle şey birkaç otizmli, hatta yurt dışında yapmıştım, böyle şeydi böyle.
Down sendromu.
Down sendromluydu aynen.
Çünkü bu tarz alanların o tarz yani özel çocuklara çok iyi geldiğini düşünüyorum ben de.
İşte ateş olduğu için herkesle yapılabilecek bir şey değil. O yüzden böyle biraz aynen aynen.
Evet, biraz da durumunun iyi olması gerekiyor, evet.
Hani kil olabilir. Hani çünkü orada oynuyor mıncırıyor ama bu ateş olduğu için yani biraz daha benim de kolay <laughs> şey yapmam ve birlikte çalışabileceğim o çocuk olması lazım.
Son sorum, 20 yıl öncesine geri dönseniz yine bu zanaata mı yönelirsiniz yoksa bilgisayar üzerinden devam mı ederdiniz?
Bu zanaata yönelirdim. <laughs> Yani şu anda bile bilgisayar kullanmıyorum. O yüzden bu zanaata yönelirdim. Ama farklı şekilde ilerlerdim.
Bitcoin alıp böyle.
Evet. Ya Bitcoin'i yaratırdım tekrar.
Hiç
<laughs>
Mesela nasıl?
yani hiç kafam öyle şey. Ticarete basıyor olsaydı çok daha farklı şeyler <laughs> yapardım.
Ha, o şekilde farklı şekilde.
Yani aynen. Çünkü üretmek ayrı bir kafa, pazarlamak. Şu an ben mesela hepsini yapmak zorundayım. Üreteceğim, tasarlayacağım, üreteceğim, Instagram'da çekeceğim, paylaşacağım, işte oluşturacağım falan. Yani çok zor. O yüzden hani hepsini yapmak çok zor gerçekten.
Bugün bizi atölyenizde ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Umarım sizin için de öyle olmuştur.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Herkese vakit ayırdığı için teşekkür ediyorum. Bursa'nın unutulmaya yüz tutmuş zanaatlarını tanıtmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.